Geometri sorun haline getiren arkadaşlar artık sorunumuz yok. Çünkü artık Nurettin Hoca var. Bana göre Türkçesi kötü olan öğrenci matematik sorusu çözemez. Sıfır ezber. Merhaba arkadaşlar, Nurettin Biçer, matematik öğretmeniyim. Sizlerle birlikte geometri dersine başlayacağız. Ve ilk konudan başlayacağız arkadaşlar. Ama öncelikli olarak YKS'de geometri dersinin anlamı ve yeri nedir onu bir öğrenmemiz lazım. YKS'de TYT matematikte 40 sorudan 10 soru geometriden çıkmaktadır arkadaşlar. Ve AYT matematikte de 40 sorudan 12 soru geometriden oluşmaktadır arkadaşlar. Özellikle sayısalda matematikte eleyici olan mutlaka TYT ve AYT'de toplamda 9'ar soru oluyor minimum. Bunlarda özellikle geometri çok kıymetli arkadaşlar. Geometride yapabildiğiniz zaman zaman problemi yaşamıyorsunuz, yetiştirme derdi yaşamıyorsunuz. Ama geometride çok temel bir olayımız şu, ezber yapmadan öğrenme. Özellikle son 8-9 yıldır yeni nesil sorular dediğimiz, sınavın genelinde analitik düşünme dediğimiz sahip olduğunuz bilgi birikimini yorumlama. Bu bizim için çok kıymetli. Geometriye birazdan başlayacağız. En küçük yapı biriminden başlayacağız, noktadan başlayacağız ve sıfır ezber. Hiçbir ezber istemiyoruz. Ve noktadan itibaren başlarken anlatacağımız yeni ifadeyi bir önceki ifadeden yola çıkarak anlatacağız. İlerleyen süreçlerde aslında formül dediğimiz arkadaşlar genel bir mantığın süzülüp son halini bulması. Ama o mantığın süzülürken nereden geldiği, nasıl geldiği aslında o bilgi birikimine sahip olmamız lazım ki soru çözerken bir adım bizi öne taşıyacak. Geometri arkadaşlar özellikle yeni nesil sorularda belki hepimizin vardır. Geometrisi çok iyi olan arkadaşlar bakıyorsunuz şekilde özellikle kategorik sorularda dediğimiz hemen bir yerden bir çizgi indiriyor. Belki hayran bakıyorsunuz. Ay Allah'ım ne kadar güzel falan. Buna siz de sahip olacaksınız. Bunun modellemesi var. Ya da yeni nesil sorularda arkadaşlar kesme ve katlama sorularında özellikle iki formatımız var. Onu öğreteceğiz ve bir iki pratikte kesinlikle ama kesinlikle yeni nesil soru kaçırmayacağız. Ama özellikle geometrinin ilk konusu olan hani bir tanesi var diyor ya kapısını asıyor. Geometri bilmeyen içeri giremez. Aslında bunda da bir ön bilgi vermem lazım arkadaşlar. Sonuçta matematik, cebir ve geometri alt bilimleri, fizik, kimya, biyoloji bunlar birer bilim. Felsefe tabii bilim dışı bir ifade ama aslında felsefeden önce geometri felsefesi dediğimiz bir şey var. Hani insan beyninin sağ ve sol lobunda sol lob görsel, sağ lob mantıksal. Aslında geometri bu ikisini birlikte bir şekilde çalıştırabiliyor. Geometri bilinçaltı çok kıymetli bir şey. Hatta şunu söyleyeyim, ilk dersten itibaren güncel hayatınızla alakalı yaşadığınız bir olayda bir olayla alakalı bir yazı, bir nesir yazmaya çalışın. Ve geometride derslerimiz bittikten sonra, serileri bitirdikten sonra, geometri belli bir yapılabilirlik seviyesine geldikten sonra aynı olay hakkında tekrar bir nesir yazdığınızda Aslında bilinçaltınıza ve hayata bakış açısında dahi cümle yapınızın değiştiğini görmüş olacaksınız. Geometrinin böyle bir harika bir boyutu var. Sezgisel bir boyutu da var. Özellikle beyincik kısmında hani normalde fiziksel anlamda bisiklet sürmenin aslında tam fiziksel bir mantığı yok. Omurilikle alakalı bir şey. Geometrinin de böyle bir boyutu var. Onun için sakın ha ezber istemiyoruz. Kesinlikle ezber yapmıyorsunuz. İşte nereden çizgi çizilir, nasıl yapılır bunların metotlarını vereceğiz. Ezber yapmaya da gerek yok. Yeni nesil kesme katlama soruları hepsini öğrenmiş olacağız. Ama sabırla ilk ders biraz teorik ve tanımlarla dolu olduğu için sabrı etmenizi istiyorum. Şimdiden size kolay gelsin diyorum ve hemen başlıyoruz arkadaşlar. Geometrinin en küçük yapı birimi arkadaşlar. Tüm bilimlerde olduğu gibi en küçük yapı birimimiz arkadaşlar. Şöyle yazalım, nokta. Şimdi nokta dediğimiz ifade kalkıp akademik bir tartışmaya girmenin bir anlamı yok. Nokta dediğimiz kalemin tahtada bıraktığı iz arkadaşlar. Şöyle A noktası. A noktası dediğimiz şu ifade hani sembol olarak yazılır ama etrafına da süslü küme ifadesi bırakılır. Bu nokta anlamına gelir. Matematik dilinde bu algı yaratılır arkadaşlar. İkincisi arkadaşlar doğru dediğimiz ifade. Doğru dediğimiz ifade sonsuz adet aynı hizada noktanın oluşturduğu aslında bir topluluktur. Sonsuzdan gelip A'dan geçip B'den devam edip sonsuza gidiyor. Başlangıç ve bitiş noktaları belli olmadığı için AB doğrusu ya da sembol olarak D doğrusu, K doğrusu olarak yazılır. Buradaki sonsuzluk kavramı bizim bilinçaltımız ve bilinçaltımızın anlam dünyamızı yönlendirme noktasındaki değeri ve anlamı şudur. Matematikte sonsuzluk iki tanımdır. Bir sayılabilir sonsuzluk, iki sayılamaz sonsuzluk. TYT matematik ve geometri bizim öğreneceğimiz, algılayacağımız ve anlam dünyamıza bırakacağımız tüm ifadelerde sonsuzluk sayılabilir sonsuzluktur. Sayılabilir sonsuzluk derken arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 100, 1000, 10 bin, 100 bin, 1 milyon, 1 milyar, 1 trilyon, 1 katrilyon artık neyse sonsuza gidiyor ama sayılabilir. Yani bu doğru aslında uzayda baktığımızda arkadaşlar bu doğruların uçlarını görebiliyoruz. Lakin son noktanın nedir arkadaşlar? Son noktanın ismi konulmadığı için sonsuz diyor. Sayılabilir sonsuzluk ve müfredatımızda böyle geçiyor arkadaşlar. Ha, sayılamaz sonsuzluk nedir? Eğer oraya gelirsek AYT matematikte sayılamaz sonsuzluk bir örnekle sembolize edebiliriz arkadaşlar. Örneğin 1 metre ipi 2'ye bölsek yarım metre, tekrar 2'ye bölsek çeyrek, tekrar 2'ye bölsek 0.125, tekrar 2'ye böl 2'ye böl en son nokta kalır. Nokta geometri zaten en küçük yapı birimidir. Ama noktayı da tekrar 2'ye bölsek yarım nokta, tekrar 2'ye bölsek çeyrek nokta, tekrar 2'ye bölsek 0.125, tekrar böl böl böl. Bu da arkadaşlar örneğin limit konusunda limit x sonsuza giderken 1 bölü x eşittir 0. Aslında sıfıra yakınlaşıyor. Değeri tam 0 olmuyor ama en çok yaklaştığı nokta epsilon komşuluğu arkadaşlar nedir? Sıfırdır. Böyle bir ifade. Sayılamaz sonsuzluk ifadesi bu. Bunu da söyleyip geçmiş olalım arkadaşlar.
Bu doğru. Dikkat edin. Doğruyu noktadan yola çıkarak tanımlıyoruz. Şimdi de arkadaşlar diyeceğiz ki doğru parçası. Doğru parçası neymiş? Hemen bir bakalım arkadaşlar. Doğru parçası dediğimiz ifade şu doğrunun üzerine bir parça koparıyoruz arkadaşlar. Kopardığımız parça ne olsun? AB parçası. AB parçası. Başlangıç ve bitiş noktası belli olduğu için AB doğru parçası şöyle yazılır. Şimdi tabii geometri ilerleyen konularda özellikle üçgenlere geçtiğimizde diyeceğiz ki AB kenarı. AB kenarı aslında şöyle yazılır. Bu kenar anlamına gelir, bu doğru parçası anlamına gelir. Teorik düzlemde. Ki bizim YKS'de, TYT'de tamamen bu teorik ifadeler bizim için kıymetli. Cümleyi okuduğumuzda, hatta geometriye geleceğiz, soru çözümde şekilli sorularda ilk başta şekle bakıp yorum yapacağız. Sonra yanında ve altında yazılan ifadelere bakıp ona göre değerlendireceğiz. Hani geometride soru çözerken soruya bir bakış modeli var, bir değerlendirme modeli var. Onu algılarsak zaten sorularda takılmayız. Peki arkadaşlar, diğer yeni ifadem ışın diyeceğiz. Işın aslında şöyle ifade edebiliriz. Lazer gibi düşünün arkadaşlar. Normalde lazerin pil gücü ne kadar kuvvetliyse, hani bastığınızda ışın çıktığı nokta bellidir ama eğer pil gücü kuvvetliyse sonsuza kadar gider. Buna diyeceğiz ki başlangıç noktası belli, sonsuza kadar gidiyor. Ne diyeceğiz? A, başlangıç noktası belli, B'den geçip sonsuza gidiyor. AB ışın diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi buraya kadar tanımladık. Normalde müfredatımızda, YKS müfredatımızda bizim uzay geometrisi çıkarıldığı için hatta şöyle bir ifade kullanabiliriz arkadaşlar. Şöyle bir düşünebildiğiniz kadar ince bir tabaka arkadaşlar. Sonsuz adet yatay, dikey, çapraz doğrulardan oluştuğunu, şu sağ tarafın, ön tarafın, sol tarafın ve arka tarafın sonsuza gittiğini düşünün arkadaşlar. Biz buna <clears throat> iki boyut diyeceğiz, R kare diyeceğiz. Tabii daha önceden uzay geometrisi olduğu zaman R küp falan bunların hepsini görebiliyoruz. Bizim geometri ve TYT matematikte tamamen işlediğimiz iki boyutta bir şey. Bunun üzerine bir sıvı döktüğüm zaman bu sıvı bu düzlem taşımaz, yere dökülür. Sadece geometride bir tane konumuz var arkadaşlar. Katı cisimler dediğimiz prizma ve piramitte göreceğimiz üçüncü boyutun R küpün oluşumu. Ama şu an müfredatımız olmadığı için bu tanımlar bize yeterli, kafidir arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi diyeceğiz ki ışını tamamladıktan sonra şimdi açı diye bir kavram. Evet, gelelim. Açı dediğimiz nedir? Açı arkadaşlar, biz geometride az önce şöyle bir ifade kullandık. Dedik ki öğrendiğimiz ya da öğreneceğimiz yeni bir ifadeyi daha önceki öğrendiğimiz ifadeden yola çıkarak yapacağız. İspatlarımız hep bu bağlamda gelecek. Bakıyorum açı ifadesi, diyeceğiz ki başlangıç noktası ortak iki ışın arasında kalan bölge. Bir dakika ya. Işın dediğimiz neydi arkadaşlar? Şöyle bakıyorum, diyorum ki AB ışını ve AC hayvan eti yemiş ışınına bakıyorum. AB ve AC. Arada bir ifade kaldı değil mi? Arada bir bölge kaldı. Bu bölgeye biz ne diyeceğiz? Açı diyeceğiz. Hatta açıyı şöyle sembolize edeceğiz. İşte A açısı. Ama açıyı bazen 3 harfle ifade ediyoruz ya. Mesela burada ABC 3 tane harf var.
Ve bu harflendirmeler yapılırken açının bulunduğu köşe, yani A köşesi her zaman ortada bulunur. Örneğin B'den başlayalım. Bu nedir? B, A, C açısı ya da nedir arkadaşlar? C, A, B açısı. Ve arkadaşlar bu açı şu ifade buraya ne diyeceğiz? İç bölge. Şuna da ne diyeceğiz arkadaşlar? Dış bölge diyeceğiz. Ama bu açının bir büyüklüğü var. Bu açının bir büyüklüğü var derken mesela diyelim ki bu açının büyüklüğü ne olsun? Bilinmeyen ifade, herhangi bir büyüklüğü temsil eden alfa dediğimiz bir ifade olsun. MA. Yani A açısının büyüklüğü ne aslında onu diyor. Ya da değeri ne aslında onu demek istiyor. Ya da MBAC aynı anlamda bu açı neyi temsil ediyor ya da neye eşittir? Şöyle yazıyoruz, eşittir alfa. Yani şu açı ifadesinin önüne M geldiği zaman büyüklüğü kaçtır? Bunu sormak istiyor. Bunu yazmamız lazım arkadaşlar. Tabii konuyu anlatmaya başlarken arkadaşlar, çalışırken bir de şunu söyleyeyim. Kullandığım her ifade diğer konuları işlerken önümüze çıkacak. Kesinlikle diğer konuları işlerken ve bu ilk dersimiz çok ciddi anlamda temel anlamına geliyor. Şimdi arkadaşlar açıyla alakalı şöyle büyüklüğü nedir dedikten sonra bir de açıyı ölçen ölçü çeşitlerimiz var. Hemen bir bakalım. Ölçü çeşitleri. Ölçü çeşitlerimiz nelermiş? Arkadaşlar ölçü çeşitlerimiz daha 9-10 yıl öncesine kadar işte derece, radyan ve grad. Grad diye bir ifademiz de vardı. Ama grad ifademiz müfredattan çıkarıldı. Bilmemiz gerekmiyor. Derece ve radyan dediğimiz bir ifade var. Dereceyi tüm geometride kullanıyorum arkadaşlar. Radyan ifadesi genelde trigonometride kullanıyoruz arkadaşlar. Ha bunların çıkışı nedir? Örneğin derecenin yani nereden çıkıyor, nasıl çıkıyor? Eğer hani bu anlamda bir sosyolojik ya da işin felsefik boyutuna kaçmak isterseniz, hatta diğer bilimlerin oluşmasında efendim söyleyeyim coğrafyadaki 180 meridyen bilmem paraleller bilmem ne kuzu kurt neyse. Eğer bunlara girerseniz bu işin çıkışı buradan geliyor. Hatta yüksek silah sanayisi, teknoloji, yüksek teknoloji endüstrisi tamamen buradan yola çıkarak yapılıyor. Birincisi dediğimiz derece var arkadaşlar. Daha da fazla hikayesine girmeyeceğim. Derece bölü 180 eşittir radyan bölü pi. Yani derece ve radyan ölçü çeşitleri arasında hani birbirine çevirme olayıdır. Hatta trigonometriye geldiğimizde şöyle bir ifade kullanacağız. Pi dediğimiz zaman aklımıza 180 gelecek. Ama tabii daha öncesinde 8. sınıfa kadar pi deyince aklımıza ne geliyordu? 3.4. Hatta 8. sınıf LGS sınavlarında pi sayısı ne olarak alınıyordu? 3 olarak alınıyordu. Ama biz burada trigonometri özellikle işlerken pi'ye 180 diyeceğiz. Tabii bununla alakalı biz az önce bir ifade kullandık. Konuyu işlerken çıkmış ya da çıkabilme ihtimali olan soru modellerinin hepsini algılamamız ve üzerinden geçmemiz lazım. Birincisi arkadaşlar diyeceğiz ki 45 derece kaç radyan? Şöyle bir ifade gelebilir. Ya da bir üçgen verir. Üçgenin iç açıları toplamının birazdan nasıl 180 derece olduğunu ispatlayarak göreceğiz arkadaşlar. Temelini vereceğiz. Ama adam diyor ki yani üçgen içerisinde iki tane radyan verir. Diğer üçüncüsünün derece ister. Ama radyan ve derece birbirine nasıl dönüşüyor onu görmem lazım. Örneğin 45 derece kaç radyandır? Şu derece gördüğüm yere 45 yazıyorum arkadaşlar.
45 bölü 180 çünkü derecesi belli. Radyan bilinmiyor. Radyan bölü pi. Bundan sonraki aritmetik işlem hamallığı arkadaşlar. 45'e böl 1, 45'e böl 4. İçler dışarı çarpımı yapınca radyanımız kaç olur arkadaşlar? Pi bölü 4. Zaten trigonometre diyeceğiz. Pi dediğimiz yere 180 derece diyeceğiz. 180'i 4'e bölsem ne olur arkadaşlar? Tabii ki de 45. Okey. Okeyiz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi çıkmış ya da çıkabilme ihtimali olan sorular üzerinden gideceğiz. Az önce açıyı tanımlarken bir iç bölge dedik, bir dış bölge dedik. Örneğin şöyle bir ifademiz gelecek. Şöyle çizelim. Şöyle bir D, E, F. Bu bir açı arkadaşlar. Soruda bana, hani bunun sorusu var çünkü. DEF açısı ya da bir tanımlama yapılırken DEF açısı bu şekilde göstermek ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. Şunun sadece doğruları. Başka bir şey değil. Ama DEF açısı ekstradan parantez içine alınırsa bu şu demektir. Açıyı oluşturan ışınlar ya da kollar neyse dışında gördüğü iç bölge bunu da temsil eder. Okey. Bu zaten sonsuza kadar gider arkadaşlar. Peki bu üçgen içinde geçerli olabilir. Örneğin bir tane ABC üçgeni bölüm arkadaşlar. Şöyle bir ABC üçgeni. Bu ABC üçgenine bakıyorum. Soruda diyecek ki bana ABC üçgen. Bunu dediği zaman sadece AB üçgenin kenarlarından bahsediyor. Ama bu ABC üçgeninin etrafına şöyle parantez bırakıldığı zaman şu anlama gelir arkadaşlar. ABC üçgenin kenarları çiziyoruz. Kenarları doğru. Evet arkadaşlar, ABC üçgeni eğer parantez bırakılırsa ABC üçgenin kenarları artı kendi iç bölgesi. Okey. Şimdi bununla alakalı bir soru çözelim. Hemen bir soru çözelim. Şöyle bir üçgen A, B, C üçgeni. Şuradan D, E, F açısı, K, L noktası. Şurası M, şurası da N noktası olsun. Şimdi soruda şunu sorabilir arkadaşlar ki çeşitlendirebiliriz bunu. ÖSYM'de daha önce çıktı mı çıktı. Çıkabilme ihtimali var mı? Yine var arkadaşlar. ABC üçgeni kesişim D, E, F açısı. ABC üçgeni. Yalnız dikkat edin, ABC üçgeni yazarken ne yapmış arkadaşlar? Bir de parantez koymuş. Normalde ABC üçgeni artı parantez olunca ne oluyordu? Hemen bir hatırlayalım. ABC üçgeni dediği zaman üçgenin kenarları artı parantez içine aldığı için artı iç bölgesi arkadaşlar. Şöyle tarıyoruz. Kesişim. Kesişim ne demek arkadaşlar? Matematikte bu kesişim, bu birleşim demektir. Bizden kesişim. Kesişim demek arkadaşlar ortak ifadelerinden bahsediyor. Kimin ortak ifadeleri arkadaşlar? D, E, F. D, E, F açısı. Peki parantezi var mı arkadaşlar? Yok. O zaman ne diyeceğiz? Sadece doğruları. Sadece doğruları olduğu için az önceki üçgenin taradığı bölge ve bu doğruların ortak noktası nedir arkadaşlar? LK doğru parçası, MN doğru parçası. O zaman bunun sonucu ne eşittir? LK doğru parçası ve MN doğru parçası arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da şöyle bir soru çeşidi düzeltmiş olalım. Şimdi sırada arkadaşlar açı çeşitlerine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, açı çeşitlerine bakıyoruz. Açı çeşitlerimiz nelermiş? Hemen bir bakalım. Açı çeşitleri. Birincisi arkadaşlar sıfır açısı. Sıfır açısı dediğimiz ifade arkadaşlar aslında bir açı değil. Aslında bu sabit bir nokta anlamına geliyor. Yani şöyle A noktası. Bu sıfır açısı demek. İkincisi arkadaşlar dar açı. Dar açı dediğimiz bir ifade şöyle bir açı. Bu açının değeri kesinlikle açı olabilmesi için sıfırdan büyük olması lazım. 90'dan küçükse dar açı. Diğer açımız arkadaşlar şuradan AB ışını ve AC ışını. Soruda bunu 3 farklı şekilde ifade eder. Görselde arkadaşlar şöyle bir gösterimi var. 90 demek ya da MA açısı eşittir 90 derece ya da şunu söyler, AB ışını ve AC ışını arkadaşlar şunu söyler, diktir. Bu diklik anlamına gelir. İkisinin arasındaki açı 90 derecedir denilir. Diğer bir açı çeşitim arkadaşlar şu. Geniş açı. Geniş açı. Geniş açı ise arkadaşlar yöne şöyle bir AB ışını ve AC ışını aradaki kalan açı. Bir kere dik olmaması için 90'dan büyük olması gerekiyor. Ve 180'den küçükse biz buna ne diyeceğiz? Geniş açı. Diğer açımız arkadaşlar doğru açı. Doğru açımız şöyle bir doğru. Üzerinde bir nokta, A noktası. Şu açının hepsine 180 derece diyorsak doğru açı. Şöyle bir tam açımız var. Tam açı şu arkadaşlar. Yine bir doğrunun üzerinde bir nokta. A noktası. Bunun tüm etrafı alınıyorsa ve 360'a eşitse biz buna ne diyeceğiz arkadaşlar? Tam açı. Şimdi tabii bu tamamen tanımlama arkadaşlar. Biz geometride diğer konuları işlerken bu tanımlamaları göreceğiz. Örneğin ABC üçgende diyeceğiz ki dar açıdır. Dar açı deyince 0 ile 90 derecesi arasında olduğumuz ya da dik üçgen diyeceğiz. Bir açısı 90 derece ya da geniş açı neyse. Ve diğer son iki açı çeşitim arkadaşlar. Son iki açı çeşitim. İkisini de yazıyorum. Tümler açı ve bütünler açı. Bununla alakalı bir soru çeşitimiz var. Genelde ÖSYM soruyu sorduğumu sordu daha önceden arkadaşlar. Şu tümler ve bütünler. İkisinin genel yaklaşımı ve mantığı birbirinin aynısı olduğu için birlikte yazdım. Örneğin iki açının toplamı 90 derece ise biz buna tümler diyeceğiz. Türkçe şöyle okuyabiliriz. X, Y'yi tümler. Yani X, Y'yi 90'a tamamlar. Ya da Y, X'i 90'a tamamlar.
Şayet bu iki açının toplamı 180 ise biz buna ne diyeceğiz? Bütünler arkadaşlar. X, Y'yi bütünler ya da X, Y'yi 180'e tamamlar arkadaşlar. Bununla alakalı nasıl bir soru çıkar? Genelde teorik soru düzeni gelir, nesirli gelir. Şöyle işte bir açının tümlerinin bilmem bütünlerine kuzu kurt böyle ifadeler kullanılır. Ama bir soruyu okumadan önce böyle bir soru geldiğinde aslında denklem kurma sorusudur bir noktada. Bizim ilk yapacağımız hamle şu. Normalde bir açı dediğimiz zaman bir açı dediğimizde aklımıza ne geliyor? Bilmediğimiz bir açı. Bilinmeyen kullanıyoruz. X. Sonra diyeceğiz ki mesela bu açının tümleri. Mesela x'i 90 yapan kaçtır arkadaşlar? Normalde baktığım zaman y değil midir? Ama biz denklem boyutunda şu y'yi yalnız bırakırsak x'i buraya atarsak ne olur? 90 eksi x. Aslında buraya y diyebilirdik ama matematikte soru çözümünde denklemde ne kadar az bilinmeyen kullanırsak işlem aritmetiğinde o kadar rahat ederiz. Onun için buradaki y yerine 90 eksi x yazıyoruz arkadaşlar. Sonrasında arkadaşlar bu açının bütünleri. Mesela x'i 180 yapan kaçtır arkadaşlar? Y'dir. Ama y'yi yalnız bıraksam x'i bu tarafa atarsam ne olur? 180 eksi x. O zaman burası ne olacak? 180 eksi x. Şu üç ifadeyi bilmemiz yeterli. Hemen bir soru çözelim. Tabii özellikle ben öğrencilere şu tavsiyede bulunuyorum. Bana göre Türkçesi kötü olan öğrenci matematik sorusu çözemez. Özellikle problemler sorusu. Mesela problemler sorusu ona hiç değinmedik ama TYT Matematik'te 10 geometrinin dışında 30 tane matematik sorusu var. 30 tane matematik sorusunun 22 tanesi ortalama problem sorusu. O 22 soru problem sorusunun 8 tanesi kategorik. Diğer 14 tanesi de hani yeni nesil soru dediğimiz, yani yeni nesil analitik düşünme üzerine dediğimiz, aslında sahip olduğun bilgi birikimini okuduğun soruda yorumlayıp ona göre denklemi çıkarıp çözme bir anlamda, bir bağlamda buna geliyor. Ki bu da onlardan biridir arkadaşlar. Eğer okuduğunuzu anlayıp yorumlayamıyorsanız sıkıntı. Türkçeniz iyi değilse. Örneğin Türkçe'de mesela gramer bilgisi, dil bilgisi dediğimiz. Mesela ne diyelim? Mert Şahin'i seviyor. Mesela Mert Şahin'i seviyor. Seviyor yüklem değil mi arkadaşlar? Kim seviyor? Mert. Kimi seviyor? İşte Şahin. Bunlara girmeden önce ama özne belli mi? Kim seviyor? Mert. Ha cümle şöyle kullanılsaydı. Şahin'i seviyor. Seviyor yüklem. Kim seviyor? Gizli özne o. Aslında cümleyi okurken özellikle öğrenci getiriyor soru çözümünde. Soruyu getiriyor. Hocam ben bunu yapamadım falan bir kafasına giriyor. Bir algıya giriyor. Aslında soruda Türkçesi problemli olduğu için anlayamıyor. Mesela hem tümler hem bütünlerin karışımı olan yine bir tane bir soru yazalım. Örneğin diyecek ki tümlerinin bütünlerine oranı kaç olsun? Şu olsun. 2 bölü 5 ise bu açı kaçtır? Soru bu. Şimdi cümleyi okuduğumuzda cümlede aslında bilgi yüklü kelimeler var. Tümler. Tümlerin ne olduğunu biliyoruz değil mi? Bir açıyla toplamda 90 oluyor.
Bir de ne var? Bütünler. Bütünler bir açıyla toplamda 180 oluyor. Bu bilgi yüklü kelime. Bir de oranlamak. Türkçe'de oranlamak dediğimizde matematikte aslında birbirine bölmek anlamına geliyor. Bunun algısı bu. Anlamı bu. Şimdi diyor ki tümlerin bütünlerine oranı. Bir dakika, kimin tümleri kimin bütünleri? Bir açının değil mi? Normalde böyle bu tarz bir soru gördüğümüzde direkt aklımıza direkt gelen şu ifadeleri yazıyoruz değil mi? Bir açı deyince x, tümler 90 eksi x, bütünler deyince 180 eksi x değil mi? Aslında tümlerin bütünlerine derken bir açının tümleri. Bir açının tümleri nedir? 90 eksi x. Bütünleri nedir? 180 eksi x. Bu bilgiye ben hakimim. Oranlaması. Oranlama derken bölme. O zaman yazıyoruz. 90 eksi x bölü 180 eksi x. Kaça eşitmiş? 2 bölü 5. Normalde şurada bir dipnot. İki tane kesirli ifade. A bölü B eşittir C bölü D olunca ne yapıyorduk? İçler dışlar çarpımı. A çarpı D eşittir B çarpı C. Bunu biliyoruz. Ve burada normal aritmetik kullanıyoruz. İçler dışlar arkadaşlar. 5 çarpı 90 450 eksi 5x eşittir 2 çarpı 180 360. 2 çarpı eksi x eksi 2x. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Şöyle uyguluyoruz. 450 eksi 360'dan 90. 5x artı geçer. 3x kalır. Her tarafı 3'e bölsem x'imiz kaç olur? 30. O zaman bu açımız kaç dereceymiş arkadaşlar? 30 dereceymiş. Evet. Bu açımız x eşittir kaç olur? 30 derece. Okey. Bu nesir. Normal bir problem sorusu. Hatta şöyle bir ifade daha kullanayım. Normalde daha önce müfredatta saat problemleri vardı. Artık o kaldırıldı. Ki böyle tümler bütünler problemleri de vardı. Sadece şöyle bu boyutta temel düzeyde sorumuz oluyor.